Ona da bir seslenmek istiyorum. Adı nedir? Kaç yaşında? Memnun mu evin yeni halinden? Ne yer ne içer?
Şimdi Menekşe Akoluk teyzemiz 80 yaşına girecek inşallah. Kur'an kursu çağrımızdan, eşimle beraber Kur'an kursu çağrımızdan dolayı camiye gelen bir teyzemizdi.
Maşallah.
İşte bir anımız oldu. Onu sosyal medyada da paylaşmıştım. Allah gibi yar olmaz, Allah diyen yolda kalmaz diyerekten bizden yardım bile almadan, ben normalde şahsi arabamla bu tür teyzelerimizi, engelsiz gönülleri getirip götürüyorum. İlla ben kendim yürüyeceğim, o sevabı alacağım derdi teyzemiz. Orada bir o anı aklımda kaldı. O en son gül dağıtma olayı olduktan sonra işte evine gittiğimizde lavabosunun düşecek bir seviye hale gelmişti. Deprem bölgesindeydik işte depremden dolayı düşecek bir hale gelmişti. Ya hocam dedi, senden ricam dedi, lavabo için yardım yapabilir miyiz diye. Ya ben eve girdiğim zaman hani gönlüm sadece bir lavaboyu tadilat yapmaktan değil de yani Menekşe teyzemi daha güzel bir ortama getirmeyi niyet ettim. Dedim ki boş bir arsada 1+1 0 ev yapalım hayırseverlerin vasıtasıyla. Ben de koşturacağım, sözüm olsun. Ben vakit aralığında aynı zamanda işte işçiliğini ücretsiz bir şekilde yapıyorum ki maliyetimiz de az olsun diye.
<laughs>
O da dedi ki hocam dedi çok masraflı olur, evimizi yapsak yeter. Elhamdülillah bu vesileyle bir lavabo vasıtası vesilesiyle bütün evini baştan sona yeniledik. Şimdi sözü isterseniz Menekşe teyzeye bırakayım, sizden tanışsın.
Evet, ne kadar güzel ismi var. Menekşe teyzeciğim, nasılsın?
Evet.
Canım, efendim canım duyabiliyor musun?
Duyuyoruz Menekşe teyzeciğim.
He.
Nasılsın diyor.
İyiyim, sen nasılsınız, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz deyiz.
Hayırlı, hayırlı günler.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Evden memnun musun? Güzel yaptılar mı evini?
Allah razı olsun. Hocamızdan, Allah'tan sonra hocamızdan memnunum. O hayırsevenlerden Allah bin kere razı olsun. Ben bir mağarada yaşıyordum kızım. Evde yani işte bildiğim mağaram bir şeydi yani. Tuvalete düştük düşüyor diyorduk anlayacak. Hoca yaptığında eve benzedim, memnun olmam mı? Yaş geçten mi olsun gene? Öğlen arada da kaçım gerek öğlen arada.
Şimdi memnunsun ama.
He. Evet memnunum. Dağlar kadar memnunum.
Yani artık önceden alt damlar, yani alt dam diyorlar köyde, ahır olarak kullanıyordu. Hani aşağıdan bayağı bir hava geliyordu. Şimdi ziyarete gittiğim zaman artık o kadar sıcak bir ortam ki kapıyı açıyorlar sıcak olduğundan <laughs> dolayı.
Doğru.
Oh oh maşallah maşallah, yani ne kadar güzel.
Muhammed Hoca kızım. Kusura bakma yani özür dilerim. Başınızı ağrıtmayın.
Estağfurullah.
Ay estağfurullah.
Görmediğimi gösterdi yani. Evim de güzel. Hocamız daha güzel köyümüzden. Allah razı olsun. Memnunum hayatımda.
Şimdi orada çok yakışıklı bir beyefendi de var yanınızda, Muhammed Bey.
Allah'a şükür. Orucumu da tutuyorum ya.
Ben aslında onu anlatıyordum. Yarıda kaldı bakanımızın görüşmesinden dolayı. Ben bu kardeşlerimizi ilk baş arabamla getirip götürüp, Emre de şurada aslında, geri döndüreceğim ona.
Canım benim.
Onu da konuşturacağım. İlk baş kendi arabamla götürüp getiriyordum. İşte bazı projelerim olduğu için bazen müftülükten göreve gidiyordum, geliyordum. Her yıl Umre'ye görevli gidip geliyorum. Bu süre zarfında olmadığım zaman işte üzülüyorlar, ağlıyorlar işte hoca benim olmadığımdan dolayı.
Oy.
Sonra dedim ki yani hani ben her zaman götürüp sıkıntı değil, benim olmadığım zaman da bunların kendi gönlüyle, kendi isteğiyle gidecek bir ortam oluşturayım. Akülü arabalara müracaat ettik. Şimdi Emre kendi başına akülü arabasına biniyor, camiye geliyor. Ben indiriyorum annesiyle beraber, camiye bırakıyoruz. Namaz kılıyoruz Savaş kardeşiyle beraber. Ondan sonra dağılıyoruz. Bu şekilde de camide mutlu oluyorlar. Bu kardeşimiz işte Savaş, değişik maceralarımız var ondan.
Nasıl maceralar, çok merak ettim ben. Ya zaten sürekli muzip muzip bakıyor.
Hakikaten.
Ne yapıyorsun sen Savaş?
En son bu Ramazan-ı Şerif'te oldu. Karşı komşumuzun çamaşır makinesi kireçten dolayı su almıyordu. Eşimle beraber ona işte kireç döktük, suyunu açtık. O sırada bir sesler geliyor ama ben tam anlayamadım. Sona doğru yetiştim. Allah'tan gündüz vaktiydi, iftara yakın değildi. Savaş hoparlörün sesini dışarıya vermiş, ezan okuyordu. Yani son zamanda artık bizi o kadar taklit etmiş ki ilk başlarda normalde bu kadar güzel okumuyordu. Şu anda sanki dersiniz bir hoca gibi bir ezan okuyor. Ben de koşa koşa hemen gittim işte Savaş ne yapıyorsun işte ezanı neden dışarı verdin? Kapatıyor bana diyor hocam şaka yaptım diyor. Ben de diyorum ki böyle şaka olmaz. Bak şimdi Allah korusun iftara yakın olsa insanlar yanlışlıkla iftar.
Aha doğru. İftarı bozacak insanlar.
Sonra canı kalbi kırılmasın diye güzellikle anlatıyorum. Hoparlörü iptal edip iç sese veriyorum. Mikrofonu veriyorum. Cami içerisinde okuturuyorum. Savaş yani okumazsa çok üzülüyor. Kur'an okumayı, ezan okumayı çok seviyor. Ben de ona evde okusun, sürekli okusun diye seyyar bir mikrofon aldım. Evinde okuyor. Camiye geldiği zaman iç sese veriyorum.
Hah. Oy.
İç sesten okuyorlar.
Aa, inanılmaz ya.
Şimdi bu haberimiz viral olmuştu. Yerel, ulusal, hatta dünya değişik basınlarda tercüme edip yayınlanmıştı. Bazı vatandaşlar işte yanlış anladı. İşte hocam bırak okusun. Aslında biz Savaş'ın ezan okumasına karşı değildik orada. Güzellikle anlattık. Ama dediğim gibi Ramazan-ı Şerif'teyiz. İnsanlar yanlış anlayabilir.
Doğru.
İkincisi mesela bazı vatandaşlarımız tamam hocamızdan Allah razı olsun der ama bazı vatandaşlarımız da yani hoca orada değil mi, neden görevine sahip değil gibi algı yaratmasın diye.
Doğru. Ben sizin endişenizi anlıyorum. Yani sizin yaptığınız burada yanlış bir şey yok. Ama Savaş galiba güzel okuyor ezanı da sizin söylediğinize göre.
<laughs> Evet hocam.
Bir okusun dinleyelim ya. Kısa bir okusun okuyabiliriz.
Canım Savaş.
Merhaba Savaş.
Yok olmaz.
Olmaz dedi. Şimdi Savaş bir şey olmaz dedi mi artık yaptıramayız.
Gerçekten mi? Okumayacak mıymış?
Bir kere okur musun benim için? Küsmeyeyim ben. Hadi. Hadi Allahu Ekber oku. Hadi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ay maşallah.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Maşallah sana.
Aferin sana.
Maşallah, maşallah, subhanallah.
Kalbimize dokundun Savaşçım, ne kadar güzel okuyorsun. Hocamız sana çok güzel öğretmiş.
Ben herkesin dinleyeceğim.
<laughs>
Canım benim. Savaş, seviyor musun Muhammed Hoca'yı?
Evet, seviyorum hocam diyor.
Sevilmez mi böyle hoca ya?
Tabii tabii.
Sevilmez mi böyle hocaya?
Seviyorum tabii.
Şimdi bugünlerde köyde olduğum için Savaş bazen heyecanlı oluyor.
Seveceksin tabii.
Mesela son 2-3 gündür aklında tahta rahleyi taktı. Onu almamı istiyor. Ben de internet üzerine sipariş verdim. Gelmesi falan uzun olacak. İşte mesela 2-3 gündür almadığımı görünce şimdi mesela onu şikayet ediyor. Bana tahta almadı diyor.
Ay Muhammed Hocam, hakikaten bu mübarek günlerde içimizi ısıttınız. Allah sizden razı olsun. Gerçekten kalplerde, gönüllerde olabilmek dünyanın en güzel şeyi. Siz bunu başarmışsınız. Bu sevgi dolu davranışlarınızı, halkımızı sevgiyle kucaklayışınız bizi çok duygulandırdı. Size bundan sonrası için de hem görevinizde başarılar diliyoruz, hem de halkımızda Allah muhabbetinizi daim etsin diyoruz.
Amin.
Allah razı olsun.
Çok sevgilerimizle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte gerçek danışman, gerçek şifacı, gerçek terapist, herhangi bir bilmem ne eğitimi almasına gerek olmadan muhteşem şeyler başarıyor.
Şimdi ah işte aynen.
Ben bunun karşısında ölüm ilikte saygıyla eğilirim. Ya muhteşem bir şey.
Aynen, bir de şunu söyleyeceğim.
Buna bir şey diyemem ben.
Bütün bu konuşmaları yaparken arkada Türk bayrağı vardı.
Evet.
Önde ezan sesi oldu Savaş sayesinde.
Yani.
Allah ikisini de daim etsin, ülkemizin
Amin.
Amin.
başından hiç eksik etmesin.
Amin.
Bayrağımız sonsuza dek dalgalansın, ezan sesleri dinmesin diyelim. Bir reklam arası verelim, duygusallaştık.